O zaman ben işletim sistemi kurmak için fiziksel makinede nasıl kuruyorsam, interaktif kurulumu nasıl yapıyorsam, işte CD, DVD mi takıyorum, setup dosyalarının olduğu, flash disk mi takıyorum, onun içerisinde mi var kurulum bilgilerim? Burada da benzer süreci gerçekleştirmem lazım. Ama sanal makine fiziksel bir CD takmama gerek yok. Fiziksel bir flash bellek takmama gerek yok. Sanal makineler sanal CD, DVD imaj dosyaları kullanabiliyorlar. Değil mi? ISO dosyaları dediğimiz ISO'ları kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bu sanal makinenin sanal CD, DVD sürücüsüne bir ISO imaj dosyası bağlayabiliriz. Windows Server 2016'nın setup'ını içeren. O zaman CD, DVD bölümüne geldiğimde şurada fiziksel sürücüyü kullan değil de bir ISO imaj kullan dersem browse diyorum. Daha önceden bilgisayarıma indirmiş olduğum ISO'ların olduğu bir klasörüm var. İşte Windows Server burada. ESXi için olan ISO'm burada. vCenter için olan ISO'larım burada. Siz indirdiyseniz bir tanesini indirmişsinizdir. VCSA'yı. Veeam yoktur. Bunu ben göstereceğim. Hani ikisine birden ihtiyacımız yok diye sadece göstereceğim. Windows Server üstüne kurulan vCenter içinde bir tane var bende. Ama şu an ben Windows Server oluşturuyorum. Dolayısıyla Windows Server 2016'nın ISO'suna ihtiyacım var kurulumu yapabilmek için. Windows Server 2016 ISO'sunu seçtim. OK dedim. Ve Power On deyip başlatıyorum. Enter'a bastım ve kurulum başlıyor. Yine söyleyeyim, VMware Workstation kullanımında yeniyseniz eğer sanal makinenin içinde çalışmayla sanal makinenin dışında çalışma başlangıçta bir mouse ve klavye kullanımında farklılığa yol açar. O da şöyle ki mouse'un içeride kalması, mouse'un dışarıya çıkamaması durumu veya içerideki işletim sistemine bir klavye mouse kontrolü yapmanız gerektiğinde içerinin tıklanması ihtiyacı. Bu başlangıçta gerekir bu ayrımı kontrol edebilmemiz. Sonrasında işletim sistemini kurup VMware Tools vesaire gibi süreçlerle driverları yükleyerek bunu ortadan kaldırıyoruz ama başlangıç aşamasında bu gerekecektir. Eğer mouse içeride kaldıysa klavyede Ctrl Alt tuşlarıyla sadece Ctrl Alt tuşuna basarak mouse dışarı çıkartma, dolayısıyla dışarıda işlem yapabilme. Eğer içeriye girmemiz gerekiyorsa da sadece içeriye ekrana, yani bu konsol üstünden içerideki bir alanı tıklamak yeterli olur. Ctrl Alt'la çıkıyorum. Tıkladığımda içerideyim. Ctrl Alt'la çıkıyorum gibi.
Windows Server kurulumu karşıma geldi. Hemen kurulumu yapalım buna. Klavye dil ayarları, bölgesel ayarlar, Türkiye'yi seçtim. Turkish Q klavye, Next dedim. Install dedim. Windows Server oluşturuyorum. Şimdi bu gerçek veri merkezi ortamımızda Active Directory'nin, DNS'in olduğu sunucu da ESXi hostlarımızın içerisinde bir sanal Windows Server'da çalışıyor olabilir. Ki çoğunlukla da öyledir zaten. Ama dediğim gibi biz laboratuvar ortamında hemen bunları birbirinden ayrı, bağımsız yönetmek için zaten sanallaştırma ortamını kullanıyorum VMware Workstation sayesinde. O yüzden Windows Server ayrı bir ESXi hostlarının dışında bir makinede konumlandırıyorum. Ama tekrar söyleyeyim, gerçek veri merkezinde bu sanal makine ESXi hostunun içinde çalışan bir sanaldır zaten. Ha, bazı kuruluşlar Active Directory çalışan domain controller'ı özellikle ayrı bir fiziksel makinede barındırabilir. Bu da hariç. Yani kimi kuruluş öyle tercih eder. Kimi kuruluş fiziksel olarak bir tane çalışsın, bir additional domain controller da sanalda çalışsın diyebilir. Böyle kullanımlar da yaygın. Windows Server kuracağım. Windows Server Data Center'ın Desktop Experience'da, masaüstü grafiksel arayüzü olan metodunu kuracağım. Lisansı kabul ettim. Bu bir yükseltme değil. Upgrade değil. Custom kurulum. Bakın, 60 GB'lık sanal makineyi hazırlarken vermiş olduğum disk dosyasını şu an Windows kurulumu, setup'ı bu disk dosyasını kendi fiziksel diskiymiş gibi görmekte. 60 GB'lık diskim var. Tamam. Buna kursun. Ve kurulum başladı. Windows Server. Bir taraftan devam etsin bu. Windows son aşamaya gelmiş. Varsayılan administrator hesabı oluşuyor. Onun için bir parola ataması yapıyorum. Evet. Windows Server'ın kuruldu.